İncelerken büyük ihtimalle onu gördüğünüz şehirde direkt bastınız kelepçeyi. Olay bu.
Beyefendi o zaman şöyle söylüyorum.
Benim de silahım var, silah ruhsatım var.
Ruhsatsız kişiye,
İlla hapse mi
Ya peki o
ruhsatsız birine silah
atacaksınız ya?
silahla bir suç işlenmiş mi beyefendi?
vermek suç.
O silahla bir suç işlenmiş mi yani?
Siz de o zaman suç ortaklığından cezalısınız.
Hayır, atamazsınız ki yani.
Yani memur bey biz adam öldürmedik,
Allah
Silah
gasp yapmadık yani
Allah.
uzmanıdır, tamam mı?
Abi şimdi
bu olayı niye bu kadar
Silah uzmanıdır, işi
ben de mi suçlu oldum?
uzatıyorsunuz?
bu.
Şimdi ben de mi suçlu oldum?
Hani işi
25 dakikadır
Şimdi efendim
silahları tamir
kelepçeliyim ya.
3 defa size 70.000 dolar ceza keseceğim ruhsatsız silah
etmek dayının.
25 dakikadır kelepçeliyim, adam vurmadım, bir şey yapmadım.
bulundurmaktan dolayı. Ödemezseniz hapishane.
Arananlar listesinde adım yok. Adamın silahı tutukluk yapmış, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tamam. 2 kere daha atacağım.
Ya iki kere daha atıyorum diyorsun yani 25 dakikadır beni kelepçeli tutuyorsun, 15 dakikada hapse mi atacaksın şimdi?
İlla hapse atacaklar biliyor musunuz? Olay o.
Bu mudur adalet yani?
Hayır, para cezasını öderseniz bırakacağız, serbest bırakacağız.
Ya 70 bin dolar param var mı diye bir sorsana zaten.
Beyefendi o zaman silah taşımayacaksınız yanında.
O zaman yapmadan önce düşüneceksiniz.
Valla size helal olsun yani, adalet sisteminiz buysa tamam mı?
Ruhsatsız silah taşımak yasak.
Yani böyle ilgileniyorsanız insanlarla helal olsun.
Adalet sistemi süper.
Size bir şey demiyorum.
Beyefendi, biz anayasa uyuyoruz sadece. Biz sadece anayasa uyuyoruz.
Ya 25 dakikadır ben burada kelepçeliyim zaten. Beni tutuklayan arkadaşa bir sorsana.
Polislere değil, gidin devlet memurlarına soyun.
Yani oyuna adım atar atmaz zaten kelepçe vurdunuz. Şimdi de atıp hapse atıyorsunuz. 25 dakika tuttunuz. 15 dakikada hapis yatarız. E biz ne yapacağız? Nasıl oynayacağız bu iş?
Beyefendi, arkadaşınız kendini söylüyor. Ruhsatınız yokmuş. O da size silah vermiş. Bu yeterince zaten
Ya tamam benim ruhsatım yok da bak ben derdimi anlatıyorum.
Ya ben silah vermedim. 2 dakika baksın diye verdim ya.
Güzel kardeşim derdimi anlatıyorum. Böyle böyle oldu diyorum. Niye şey yapıyorsun ya, iş yokuşa sürüyorsun? Kim beni tutuklayan arkadaş? Kaç dakika oluyor sen beni tutuklayalı?
Abi yemin ederim adam tutuklamak
Bir oraya sürükledi, bir buraya sürükledi, bir oraya sürükledi, bir buraya sürükledi. Şimdi de buraya geldi.
ya var ya, para kesmek için fırsat arıyorsunuz ya. Para kesmek için fırsat arıyorsunuz yemin ederim.
para kestiğimiz zaman bize para gelmiyor. Onu bir baştan söyleyeyim size.
Onun önemi yok zaten.
Ya biliyoruz onu biliyoruz o kadar.
Bizden para almak için siz fırsat arıyorsunuz.
Öyle fantezilerim yok benim.
Şimdi ondan önce
Peki bir dakika dur dur dur.
Kamikaze komiserim.
Ben
Bir saniye.
Dur dur sus.
geldim buraya derdimi anlatıyorum.
Bir dakika beni niye tutukladınız?
Beni de kelepçeledi adam.
Kamikaze
Ya
Ya madem
komiserim.
bir dakika beni niye tutukladınız?
70 bin dolar ceza kesecektiniz, madem bizi hapse atacaktınız, buralara niye getirdiniz?
Normalde sizi sorgulamak için buraya getiririz. Sorguladıktan sonra hapse atarız.
Sorgulamak için getirdin ama bir sorgulamayı bir sonuca ulaştırmıyorsun ki güzel kardeşim. Bak adam burada şimdi role play yapıyoruz. Adam 10 numara role play yaptı. 25 dakikadır kelepçeliyim diyorum. Şimdi bir de beni hapse mi atacaksın? Abi beni tutuklayan adama sor. Kaç dakikadır beni oyalıyorsun kardeş? Hadi geçtim role play'i artık. Yani tamam role play'den çıktım yani.
Abi hadi seni boş ver. Ben burada roleplay mi yaptım?
Geçtim.
Ben suçlu oldum bak. Roleplay yaptım, suçlu oldum. Burada şu an.
Beyefendi sizi direkt hapse atmayacağız daha.
Arkadaş.
Bekleyin. Sizin daha bir şeyiniz kararlaştırılmadı. Belli değil.
Ya önemli olan hapis değil,
O zaman peki beni niye tutukladınız ya? Dur dur.
O zaman ellerimi açın beyefendi.
anlatılmak istemem burada hani sonuca
Ellerim ağrıdı.
Beni niye tutukladın?
Sizi tutuklayan ben değilim. Bir dakika.
ulaştırmıyorsunuz, hapse yollamaya çalışıyorsunuz yani.
Yani bu bir silahtır.
Beyefendi sizi tutuklama
Böyle olmayın
El
amacım elleri
ya.
koyarsın gider ya.
Hani
kelepçeli kişiyi maymun
El koyarsın gider abi. Adam vurmadık,
el koyarsın bırakırsın.
tutarken yakalandı.
gasp yapmadık. Hadi arananlar listesine adım olsa sonuna kadar haklısın.
Ya beni niye tutukladınız arkadaşım? Beni niye tutukladınız?
Gönder beni hapse.
Beyefendi.
Ne?
Duyuyor musunuz beni?
Beyefendi isminiz nedir?
Söyler misin? Beni niye?
Ne yapıyorsun arkadaş?